Osman babamın alacakları babamı öldürdü Benim de peşimdeler lütfen yardım et Akacak kan damarda durmaz kardeş Bu saatten sonra kim kimi yerse Kardeş benim çoluğum çocuğum var ben girmem bu mevzi <laughs> Oğlum Osman geldin lan <laughs> Nerede lan o fare Babasının ömrü yetmedi Oğlununkini de almaya geldi Önce hayvanları severdi ama sizin tasmanız gevşemiş. Aa! Osman! Yardım edin Osman! Yardım edin Osman! Aa! Aa! <laughs> Mafya kardeş! Aa! Aa! <gülüyor> <gülüyor> Mehmet amcanın selamı var.